Tüm Türkiye'yi yasa boğan Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de meydana gelen yangın esnasında yaşamını yitirenlerin sayısı yetmiş sekiz olarak açıklandı. Bakanlık binayı yıkmak istiyor. Yani yıkılsın. Soruşturma bittiyse yıkılsın bina. Herhalde tekrar tamirini yapıp da orada yanmış, hurda konumuna gelmiş binayı tekrar kullanıma açacak halleri yok. Bence o bölümü bir anıt otel olarak yapsınlar. O oteli bir anıt otel yapsınlar. İnsanlar gelsinler. Orada insanlar yaşamını kaybetmiş. Ders almak için böyle özellikle rehberler gelenlere çok iyi bunu anlatsınlar. Yani orada birçok insanların anıları, acı veya tatlı anıları var. Orada bir anıt mezar oluştursunlar bence. yetmiş sekiz vatandaşımızın hayatını kaybettiği o otel bir anıt mezar olsun. Oteli anıt mezar yapın ve insanlar orada canları uçan, Hakkın rahmetine kavuşan bu insanları gelsinler orada ansınlar. Yani burada binayı alelacele yıkmak istiyorlar diyor Cumhuriyet Gazetesi.